Herkese selam, çayınızı kahvenizi alın, birlikte sohbet edelim. Yerine size Hint vodkası yapacağım dermişim, şaka. <laughs> Tamamen bir şaka. Bugün çayımızı birlikte yapalım diye düşündüm. Biliyorsunuz ki bir yılı aşkın süredir tüm dünyada koronavirüs salgınıyla mücadele etmeye çalışıyoruz. Ve bir ay içerisinde ailemde koronavirüsü görüldü. Anneannemde başlayan hastalık babama da geçerek ailemizin iki üyesi virüs için tedavi gördü. Şu an ikisi de gayet iyiler ama neler içtik, neler yaptık, neler bu sürede, nelerle beslendiler, neler içtiler. Hepsi olmasa da bugün Ayurveda'dan ve onun mükemmel şifa çaylarından birisinden bahsedeceğim. Ayurveda bilmeyenleriniz olabilir. Bundan 5000 yıl önce dayanan Hindistan'ın bütüncül bir sağlık anlayışı aslında. Sağlıklı yaşama dair tedavi yöntemiyle biliniyor. Gerçekten en başta dediğim Hint vodkası benzetmesini yapabiliriz burada. Çünkü özellikle bugünlerde, yani kış mevsiminde vücut ısınızı yükseltecek bir içecek olacak. Sindirime destek olduğu, en önemlisi de bağışıklık sisteminizi güçlendirmesiyle nam salmış bir çay yapacağım size. Çok şanslısınız. Karışımın kanı temizlediğiyle biliniyor. Bu sebeple kan inceltici ilaç kullananlar varsa eğer ki aramızda günde bir bardaktan fazla içmemeliler. Ve diğer güzel yanlarından biri de detoks etkisi yaratıyor. <laughs> Toksinlerden de arınacağız. Başlayalım o zaman, içinde neler var birlikte görelim.
Kış mevsiminde gerçekten kış bitki çayları yapmaya bayılıyorum. O soğuk kış gününde sıcak içimizi ısıtması muhteşem bir şey. Burada 5 tane tohum karabiberimiz var. İsterseniz siz bunu toz haline de tercih edebilirsiniz tabii ki de. Ayrıca 2 çubuk tarçın, bunu da tabii ki de toz versiyonunu kullanabilirsiniz. Zerdeçal dünyanın en mucizevi baharatlarından birisi. Zencefil, zerdeçal ve zencefili bu arada bir tatlı kaşığı kadar koydum. 4 adet de kakulemiz var. Kakule de Ayurveda'nın çoğu çaylarına konulabilen bir çeşit çiçek diyebiliriz aslında onlar. Limonu da dilimler halinde isterseniz çayı kaynatırken, isterseniz çayı kaynattıktan sonra koyabilirsiniz. Bir havana ihtiyacımız var tabii bu durumda. Havanamızın içerisine ilk önce 4 adet kakulemizi koyuyoruz. Ardından bunları dövüyoruz. <laughs> İçerisindeki tomurcukları çıkacak zaten. İçerisine şimdi tomurcuk karabiberlerimi koyacağım. Onları da aynı şekilde kakule ile beraber harmanlanması adına döveceğim. <laughs> Şimdi içerisine toz zencefili koyacağım. Siz taze zencefili tercih edip onları dilimleyip aynı şekilde bütün karışımı bir havanda dövüp de harmanlayabilirsiniz. Bir adet tencere ihtiyacımız var <laughs> tabii ki de. İçerisine şu an 700 milimlik bir su döküyorum ve ardından tekrar bir 700 milim daha su dökeceğim. Altını açıyorum ve içerisine ilk öncelikle zerdeçalı koyup karıştırıyorum. Karıştıktan sonra da içerisine diğer karışımı atacağım ve kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık bir 15-20 dakika kaynayabilir. Kaynadıktan sonra da altını kısıp bir 5 dakikada kısık ateşte pişirebilirsiniz.
Çayım sonunda oldu. Rengi biraz sarımtırak zerdeçaldan ötürü. O yüzden etrafa dökmemeye çalışın lütfen. Çünkü biraz da leke yapabiliyor. Bahsettiğim şekilde kullanırsanız çok iyi olur. Özellikle kan sulandırıcı bilgisi hakkında bilgi almanız gerekiyor. Umarım size de şifa olur. Afiyet olsun. Bu arada çayınız eğer ki tamamen tabii ki de kullanmadıysanız ve tencerenizde hala daha kalmışsa dolaba koyup birkaç gün içerisinde tekrar çıkarıp da hani servis edebilirsiniz, ısıtabilirsiniz, tekrar içebilirsiniz. Büyük bir ihtimal 3 ya da 4 gün süresi olacaktır. Daha fazla bekletmeyin. Zaten büyük ihtimal tadını seveceğiniz için de hemen bitecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.